Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Jeep montajımızın eksik kalan parçalarıyla devam ediyoruz. Şimdi gösterge panelini çizelim. Çizecek olduğumuz parça bu. Zaman kaybetmeden hemen çizimine geçelim. Yeni bir parça sayfası açıyorum. Öncelikle şu arka fonumu bir değiştireyim. Şimdi ön düzleme gelip çizim açıyorum. Dikdörtgen komutuna girdikten sonra girebildik sonunda. Bir dikdörtgen çiziyorum. Şimdi de ölçülendirelim. 218'e 30 mm olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Bir de şu alt köşelere 20'lik radüsler atacağım. Buradan çıkıyorum artık. Ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. 10 mm katılayacağım. Orta düzlemde katılıyorum. Tamamdır. Şimdi gelelim. Şu yüzeye bir çizim açıyorum. Daire komutuna girip iki tane daire çiziyorum. Dairelerimin çapı 20 mm. Her ikisi de eşit olduğundan dolayı önce eşitlik ilişkisi veriyorum. Daha sonra da buraya 20 mm yazıyorum. Siz dilerseniz buna da 20 mm yazabilirsiniz. Bunun merkezi şuradan 18. İkisi arasındaki merkez ise merkez uzaklığı 60 mm olacak. Yukarıdan şunun merkezi 13 mm. Aynı zamanda ikisi yatay hizalı olacak. Her ikisinin orta noktasını dokunduktan sonra şöyle gelip yatay yap diyorum. Çizimim de siyahlaştı artık. Şimdi bunu ekstrüzyon ile kes diyorum ve 4 mm keseceğim. Şimdi şöyle hafif izometrik çevirelim. Şuradan pah komutuna giriyorum. 3x45'lik şu köşelere pahlar ekleyeceğim. Bunu da onayladım. Şöyle yine dik bakalım. Şimdi geliyorum sağ düzlemi referans alarak yeni bir düzlem oluşturuyorum. Yönünü ters çevireceğim. Uzaklık olarak da 61.85 yapıyorum ve onaylıyorum. Yeni oluşturduğum düzleme çizim açıp dik bak diyorum. Şimdi pardon, çizim açmıştık tabii. Yanlış yere tıkladık. Çizim aç dedim. Şimdi bir tane nokta koyacağım şöyle. Bu noktanın şuradan uzaklığı 13 mm olacak.
Aynı zamanda orijinle de dikey hizalı olacak. Şimdi çizim komutuna giriyorum. Daha doğrusu çizgi komutuna. Yeni yaptığım şu çizgiyi eklediğim şu noktayla çakışık hale getiriyorum. Aynı zamanda bir de bunu yardımcı geometriye çevirdim. Bir de şuna bir derece verelim. 120 derece olacak. Bunun boyu da şöyle 40 mm olacak. Bitmedi. Şu noktanın şuradaki noktaya uzaklığı ise 28 mm olacak. Şimdi bundan sonra tekrardan çizgi komutuna giriyorum ya da şöyle de girebilirsiniz. Kısa yolu budur. Şimdi şu ikisini eşit hale getireyim. Bunu da şuna paralel yapalım. Şimdi ölçülendirelim. Şu iç çapımız bizim 10 mm olacak. Dış çapımız ise 15 mm olacak. Şununla şunu da çakışık hale getiremedik. Şöyle yapalım madem. Şunu da şu noktaya göre 28 yapalım. Tam boyunu da 40 verdiğimiz zaman tam tanımlı hale gelecektir. Şimdi geliyorum unsurlar, döndürerek katı oluşturma dedim ve onaylıyorum. Şimdi şunu da görünmez hale getirelim. Şimdi sağ düzleme gelip çizim açıp dik bakıyorum. Şuradan başlıyorum. Bir miktar aşağıya indikten sonra düz gideceğim. Çok pardon, şurayı düz yapmayacağız. Burası açılı olacaktı. Şöyle. Şu ikisi arasındaki açımız yine 120 derece olacak. Son olarak şununla şunu da paralel yapıyorum. Şimdi şuradaki ölçümüz 10 mm. Zaten burasının 10 olmuş olması gerekiyor. Yok, olmamış. Şimdi burayı da 10 yapacağız. Öncelikle şuradaki ölçüyü bir verelim. Buranın tam boyu 90 mm olacak.
Şunu biraz uzatalım. Şurası 62 milimetre olacak. Şuranın 10 milimetre olmasını sağlayamayız. Çünkü 90 derece inmediği için ister istemez ölçüsünde bir küçülme oluyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Eksik bir yerimiz kalmadı. Şimdi bunu ekstrüzyon ile katı oluştur diyeceğim ama orta düzlemde katı oluşturup toplamda 40 milimetre katılayacağım burayı. Ön izlemesi gelmedi. Şurada iki tane mi çizgi yaptık acaba? Evet, iki tane çizgi yapmışız. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedik. Orta düzleme alıyorum. 40 milimetre demiştik. 40 milimetreyi yaptık ve onaylıyorum. Şimdi geldim şuraya bir tekrardan bir çizim açtım ve dik bak diyorum. Dikdörtgen niye seçemedim? Dikdörtgen aldım bir tane. Şunu şuraya göre dikey hizalı yap diyorum. Şu kenarlardan 5'er milimetre kalacak. Burayı vermeme gerek yok. Şuradan şurası da yine 5 milimetre olacak. Toplam boyumuz da yani şurası da 21.4 milimetre olacak. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma ve 1 milimetre katılama yapacağım. Yine aynı yüzeyde devam ediyorum. Tekrardan dikdörtgen komutuna gireceğim. Şimdi bunu da şöyle yapacağım. Bunları aynı doğrultuda diyorum. Şunla şunu da aynı doğrultuda yap dedim. Son olarak buna şuradan bir mesafe verip konumunu belirteceğim. Bir de şunla şunu eşit yaparsam eksik hiçbir şey kalmayacak. Bunu da ekstrüzyon ile kesip 1 milimetre keseceğim. Bu da tamam. Şimdi de şuradaki vites kolumuzu yapalım. Şöyle yan çevirdim yine. Sağ düzleme gelip çizim açıyorum. Bir tane yardımcı geometri çizelim. Bunun şuradan uzaklığı, yani merkezimizin uzaklığı 30 milimetre olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra çizimimizi oluşturalım. Şurada bırakayım.
Şimdilik şöyle bırakıyorum. Ölçülendirme yaptıkça bu zaten düzelecek. Şurası 7.5. Şurası 5 mm. Şuradan şurasını 2 mm yapacağım. Şurası R3 istiyorum. Şurası 2 olacak. Şunun bir merkezini verelim öncelikle. Merkezimiz 35 mm olacak. Şuradaki radüs değerimizi de girelim. Radüs değerimiz 6.92. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradan şurası 10 mm olacak. Şunu da şöyle buraya aynı doğrultuda yap diyorum. Son olarak şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki çakışıklık ilişkisini kaldırmam gerekiyor. Şunu şuraya çakışık yapıyorum. Bir de son olarak yine 6.92 değerimizi giriyoruz. Ve çizimim artık tam tanımlı. Şimdi geliyorum unsurlardan döndürerek katı oluşturma. Çıkan uyarıyı evet dedikten sonra vites kolumuzu da yapmış oluyoruz. Son iki ufak işlemimiz kaldı. Şu üst yüzeye çizim açıp dik bakıyorum. Çizim komutuna girdim. Şimdi tekrardan çizgi komutundayım. Şu ortaya bir tane eksen çizgisi atacağım. Aynalama yapacağım çünkü. Son olarak şuraya sadece bir değer veriyorum. 3.48 mm dedim. Şu ikisini seçip objeleri aynala dedim. Aynalama işlemim bitti. Ekstrüzyon ile kesip tümünden keseceğim bunları. Şimdi radüs komutuna giriyorum ve şuradaki keskin köşelere radüs atacağım. Biraz geç algılıyor nedense. Son olarak bir tane de buraya atıyorum ve işlemi sonlandırıyorum. Gösterge panelimiz de hazır. İstediğiniz yeri istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bir sonraki videoda tüm çizdiğimiz parçaların montajını yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.